Artık geri dönelim lütfen.
Hayır dönmüyorum.
Yapma.
Neden?
Macit uzak dur.
Neriman, şaka mı yapıyorsun? İn aşağıya. Neriman bu işin şakası olmaz. Rica etsem iner misin aşağıya?
Yapma dedim Neriman. İstemiyorum dedim ama dinlemedi. Aslı'ya ne yapıyorlar Fahriye? Namuslu mu değil mi ona bakıyorlar.
Kim yaptı? Kim? Kız kardeşlerimin namusu benden sorulur.
Kalbini kötülüklerle kirletmemek, sevdiklerinin yüzünü yere düşürmemektir namus. Benim bildiğim namus bu, bu, bu.
Saçmalıyorsun Neriman.
Macit gelme, gelme.
Neriman! Neriman! Neriman!